çek Hastalı öyle Aşkım ben bir tuvalete gidip geliyor. gidiyor baksana. Beyefendi kapatıyoruz. Bir dakika.

konuşmamış Korkular durup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış Ordular da saf almış Sanki herkesin altında Pozisyon sert penaltı Altından çıktı. ben çoktan fare <laughs> bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez bıktım da zaten Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmış her laf anlatmak Beyinsizlerle sohbetler gereksizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyetse nedir Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Orada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda Kocaman benim aramda irice bir. İyi ile kötü arasında duran. Fark var. Seninle iyi <laughs> arasında büyük bir. Fark var. Benimle senin aramda kocaman bir. Tüllü benim aram.